Bir dakika, bir dakika, dur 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 dur. Hayır, mesela ben size şeyi anlatabilirim. Nasıl kel kaldığımın hikayesini size anlatabilirim. Biliyorsunuz benim saçlarım bir dönem uzundu, hatırlar mısınız bilmiyorum. Ben televizyonlarda falan sik gibi dizilerde oynardım. Öyle dizilerim, saçlarım falan benim çok uzundu. Bir de kelliğin böyle bir tane evresi vardır. Böyle saçlarınız dökülür ama böyle yukarıdan toplarsınız falan, böyle bir havalı gidersiniz. Böyle bir 5-10 sene daha falan öyle sizi götürür gibi bir dönem olurdu. Ondan sonra bir sabah benim telefonum çaldı. Ondan sonra böyle işte uzun saçlarımla yatıyorum falan filan, böyle kalktım, telefonu şey yaptım filan. Bilmediğim bir numara, açtım telefonu. Alo, alo, kimsiniz? Buyurun. Ben Fatih Akın. Ne? Ben bir tane film çekiyorum, oynar mısın? Aa, tabii ki oynarım abi, ne demek filan dedim. Hemen o zaman ben sana Hamburg'a bir tane bilet alıyorum. Sen hemen Hamburg'a geliyorsun. Burada prova yapmamız lazım. Ondan sonra bu işleri ayarlayacağız dedi. Okey dedim ben de. Ondan sonra arkadaşlar bir dakika, bir şey anlatıyorum. Ondan sonra atladım ben uçağa, Hamburg'a gittim filan, saçlarımı savuruyorum falan filan böyle. Bir yandan da seviniyorum, Fatih Akın filminde oynayacağım. Oha, böyle bir de o zamanlar şarkı söylüyorum böyle, hayalimde böyle barlarda bir geçen bir film var ve böyle bir şey mi yapacağım? Sex, drugs, rock and roll filan, böyle bir şeyler, bir hayaller kuruyorum filan. Neyse oturdum, Fatih Akın'la tanıştım. Abi merhaba abi, abi merhaba filan, oturdum, kafayı yiyeceğim. Önümdeki senaryoyu bir açtım, 1915 yazıyor. Dedim ki bar, sex, drugs, rock and roll yok, okey. Ne yapacağız, ne edeceğiz, çölde çekeceğiz, ben çöllerde oynayacakmışım falan filan derken ondan sonra bana dendi ki yalnız dedi çölde siz bir mahkum oynadığınız için uzun saçlı olamazsınız, saçlarınızı kazıtmanız lazım dedi Fatih Bey. Ben de dedim ki okey. Ondan sonra işte falanlar oldu filanlar oldu, İstanbul'a gittim, saçlarım kazındı, kel oldum. Ondan sonra hiçbir şey değişmedi, hep böyle kaldım ama daha bu hikaye burada bitmedi. Hamburg'dan gittik Lübnan'a, bir çölde İranlılar, Suriyeliler hep beraber filme başlayacağız. Bir kostüm provası, kostüm provasında duruyorum. Sanat yönetmeni bana şöyle bir baktı ve dedi ki çölde hep sarıkla dolaşmanız lazım. Saçınız hiç gözükmeyecek ki. Ve ben boşuna kel kaldım. Saçım bir daha uzamadı. Fatih Akın, teşekkürler. Senin yüzünden kel kaldım, kel kaldım. Oo, oo. Artık.